Tarih prenslerle, krallarla, imparatorlarla doludur. Ama bir isim var ki o hiçbir taç takmadan gönüllerde hüküm sürmüştür. Taçsız Kral Metin Oktay. Yıl iki Şubat bin dokuz yüz otuz altı. Soğuk bir kış günü İzmir'in Karşıyaka ilçesinde sekiz kızı olan ancak beşini toprağa veren bir ana ile babanın kucağında dünyaya gözlerini açan bir adam. Doğru, siz onu böyle değil, şöyle tanıyorsunuz. Kariyerine bin dokuz yüz elli iki yılında İzmir'in yerel takımlarından Damlacık Spor'da başladı. Futbolcu Sait Altınordu'ya olan hayranlığından ötürü burada sekiz numaralı formayla mücadele etti. bin dokuz yüz elli dört elli beş sezonu öncesinde İzmirspor'a transfer olarak profesyonel kariyerine başladı. Buradaki tek sezonunda İzmir Profesyonel Ligi şampiyonluğu ve gol krallığı yaşadı. bin dokuz yüz elli beşte Galatasaray ile anlaştı. İlk sezonunda ligde oynadığı on yedi maçta attığı on dokuz golle gol krallığı yaşadı. Bu istatistiğin Galatasaray'ı şampiyonluğa taşımasına ek olarak Metin Oktay için ayrı bir manası vardı. Zira artık Şampiyon Kulüpler Kupası'nda boy gösterecekti. bin dokuz yüz elli beşten bin dokuz yüz elli sekize kadar attığı gollerle üç sezon üst üste gol kralı oldu. bin dokuz yüz elli dokuzda kurulan Milli Lig'de de gol krallıkları yaşamaya devam etti ve ligin ilk üç sezonunda da gol kralı unvanını korudu. bin dokuz yüz altmış bir yılında Serie A'da mücadele eden Palermo ile sözleşme imzaladı. Burada bir sezona yakın top koşturduktan sonra ertesi yıl Galatasaray'a geri döndü. Sarı Kırmızılı takımdaki ikinci döneminde de üç lig, dört Türkiye Kupası ve iki Cumhurbaşkanlığı Kupası şampiyonluğu yaşadı. Öte yandan bin dokuz yüz altmış iki altmış üç, altmış dört altmış beş ve altmış sekiz altmış dokuz sezonlarında üç gol krallığı daha elde etti. Taçsız Kral sadece Galatasaray'da değil, milli formada da kraldı. İlk kez bin dokuz yüz elli beş yılında giydiği A milli forması altında otuz altı maça çıktı ve on dokuz gol atmayı başardı. Profesyonel kariyerine ek olarak hem Galatasaray hem de Bursaspor'da yardımcı hoca olarak çalıştıktan sonra işin saha tarafını tamamen bıraktı ve gazetecilik ile yorumculuğa yöneldi. on üç Eylül bin dokuz yüz doksan birde Boğaziçi Köprüsü çıkışında geçirdiği trafik kazası sonucu elli beş yaşında aramızdan ayrıldı. Metin Oktay sadece bir futbolcu değil, bir duruş, bir tavır ve adanmışlığın simgesiydi. Bu yüzdendir ki otuz milyon Galatasaraylı için Metin Oktay demek her şey demektir.